Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 8 Ocak 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Gözünüz aydın. Bir Amerikan doları 29 lira 94 kuruş. 30 liraya dayandı. Ocağın ilk haftasında 30 liraya dayandı. İkinci haftasında büyük ihtimalle, yani ikinci haftasının içinde büyük ihtimalle 30 lirayı geçer gibime geliyor. Hadi hayırlısı diyelim. Diyeceksiniz ki biz dolarla maaş almıyoruz. Doğru. Ben de dolarla maaş almıyorum. Eski bir Çin atasözü aklıma geldi. Yine tekrarlamadan duramayacağım. Göte giren şemsiye açılmaz. Zorlamanın alemi yok. Konumuz bununla alakalı değil. Konumuz emekli maaş zamları. Şimdi duyduğum kadarıyla Bağkur ve SGK, SSK emeklisine %37, memur emeklisine %50 zam yapılmış. Enteresan. Yani zamlarda da bir eşitsizlik var. Hayırlısı bakalım nasıl olacaksa. Bir de kök maaş alanlar var. Onlara ne kadar yansıyacak, ne olacak bilmiyorum. Kök maaş. Yani 5500 lira maaş alıyorsan 7500 lira veriyorlardı sana. Neden? En düşük emekli maaşı o diye. Ama hala 7500 lira almayanlar da var. Yani bu maaş sistemi garip. Kim ne kadar maaş alıyor %100 anlaşılmış değil. Adam 40 sene çalışmış, adam 20 sene çalışmış, adam 30 sene çalışmış. Herkes farklı farklı maaş alıyor. Kardeşim, asgari ücretten emekli olduysan yani bütün asgari ücretle emekli olanların tek bir maaşı alması gerekmez mi? Gerekir. Ama öyle bir şey yok memlekette. Çok garip. Aldığınız zamlar da %37, ya boş ver %50 zam bile güzeldi, değil mi? İndir. Zammın %30'u gitti zaten. Yani %50 zam yapmışlardı, 30'u gitti, %20 zam kaldı. Her şeye zam geldi ya. <clears throat> Devlet kendi alacaklarına, kendi para kazandığı şeylere %37 zam yapmıyor. %70, %80, %100 zam yapıyor. Trafik cezaları, köprü geçiş ücretleri, pasaport harç ücretleri gibi. Ama emekliye geldi mi al babayı dizayn oluyor. Neden? Emekli. İşi bitmiş onların artık. Bir faydası yok memlekete. Üretimde değiller. O yüzdendir büyük ihtimalle. Onlar artık üretici değil, tüketiciler. Ne tüketiyorlar? Devletin kasasından para tüketiyorlar. Bu yüzden de gereksiz ve lüzumsuz insan gözüyle bakılıyor olabilir.
Hani fabrikada çalışıyorsun, bir yerde çalışıyorsun, devlet memurusun, şu bu, üretime katkıda bulunuyorsun. Bir hizmet sektöründesin, bir iş yapıyorsun. Normal ama emekli. Ulan. Ya hoş geldiniz camiaya. Emekli oldun, işin bitti. Aldın mı zammını? Koydun mu cebine? Daha koyamazsın. Bu ayın sonunda alacaksın. Fark olarak alacaksın falan filan zam. İyi geçinirsin. Bir kilo beyaz peynir kaç para? Bir kilo zeytin kaç para? Bir ekmek kaç para? Bir simit kaç para? Hesabını kitabını yap. Çay kaç para ya? Dışarıda içme, evde demle iç. <laughs> Emeklilere reva görülen yaşam tarzına bak. Yaşam bile değil. Hayatı idame ettirme. O da zor. O da zor. Pazara çıktınız mı son zamanlarda? Fiyatlar ne alemde bir baktınız mı? Ülkede yaşamak kolay değil diye defalarca söylemiştim. Ama emekliye %37'ymiş, %50'ymiş zam verdi. Ülkede enflasyon %127 diye gözüküyor. %127 enflasyon gözüküyor. Bırak maaşını korumayı, maaşın eriyor. Maaşın eriyor. Sonuç mu? Yaşamayın diyorlar. Ne yapacaksınız ki? Herkes neyi hak ederse onu yaşar. Bu hani diyeceksin ki abi sen ne her boka aynı şeyi söylüyorsun. Evet. Herkes hak ettiğini yaşar. Ne bir eksik ne bir fazla. Kalın sağlıcakla.